İntiharın nasıl haberleştirileceği oldukça önemli. Çünkü bir intiharı nasıl habere dönüştürdüğünüz, kullanılan dil, üslup, yer verilen detay, kullanılan seçilen görsel ve fotoğraf sonrasında toplum üzerinde bir taklit edilme ve benzer şeyleri tetikleme riskini beraberinde getirebiliyor. Dolayısıyla bu çok önemli bir sorumluluk. İntiharı haber yapmak ya da yapmamak muhabir olarak sizin seçiminiz ve sorumluluğunuz olabilir. Ama eğer bir intiharı haber yapmaya karar verdiyseniz o noktada işbirliği yapmamız gereken, gözetilmesi gereken önemli bazı etik prensipler var. Birinci önemli prensip şudur. Hiçbir zaman bir intihar haberini flash haber olarak, ilk haber olarak vermeyin. Bununla birlikte ikinci önemli prensip, hiçbir zaman bir intihar haberini sansasyonel, dramatik, fazlasıyla ajite eden veya fazlasıyla romantize eden, dramatize eden bir dille, bir üslupla ve bir görselle sunmayın. Bir diğer önemli nokta, intihar eden kişiyi, intihar girişiminde bulunan kişiyi, intihar davranışında bulunan kişiyi hiçbir şekilde kahramanlaştırmayın. Çünkü kahramanlaştırdığınız zaman onun benzer duygular, varoluşsal sancılar ve varoluşsal sorgulamalar içinde olan insanlar için bir çarpık rol model teşkil etmesine aracılık etmiş, hizmet etmiş olabilirsiniz. Bu da toplum sağlığı açısından, halk sağlığı açısından son derece riskli bir durum oluşturur. Bir diğer gene önemli nokta, intiharın yolu ve yöntemiyle ilgili, metodu ile ilgili hiçbir detaya yer vermemektir. En önemli prensiplerden birisi. Çünkü ne kadar çok detay verirseniz, yolu, yöntemi, mekanı, metodu ne kadar detaylı bir şekilde tasvir ederseniz, benzer duygular, varoluşsal sorgulamalar ve sancılar içinde olan veya depresif duygu durumunda olup ölümü, kendine zarar vermeyi sorgulayan insanlar için ister istemez bir E, taklit edilebilecek, rol model alınabilecek bir örnek unsur teşkil etmiş olursunuz. O sebeple yol, yöntem, metot detaylarına girmeden bu haberi vermek önemli koruyucu mekanizmalardan, etik prensiplerden bir tanesidir. Aynı bağlamda olay yeriyle ilgili fotoğraf ve görsel kullanmamak, eğer o kişinin bir fotoğrafı kullanılacaksa normal, sağlıklı, gündelik hayattaki herhangi bir portre fotoğrafını kullanmak, olay yeri fotoğrafı kullanmaya kıyasla çok daha sağlıklı ve etik bir seçim olur. Ve son noktada gene en önemli noktalardan birisi, intihara ilişkin bir haberi verirken konuya ilişkin uzman görüşlerine, önerilere mutlaka yer vermek, koruyucu, önleyici, destekleyici bilgilere ve bilinçlere muhakkak yer açmaktır.